Biz de e, sevgili Sercan'a teşekkür ediyoruz. Sergen Yalçın Hoca'nın basın toplantısındaki sözleriyle e, başladı ki Ömer Erdoğan Hoca'nın açıklamaları üzerine yapılan açıklamalar sonrasında cumartesi görüşeceğiz bakalım diye e, devam eden bir e, ifade vardı. Şimdi e, Sergen Hoca için şüphesiz şampiyonlukla biterse rüya gibi bir sezon olacak. Tabii. Çünkü bir büyük takımın başında ilk sezon ve şampiyonluk ve kadroları teraziye koyduğunuzda hiç kimsenin favorisi olmayan Beşiktaş'ı hem ligde şampiyonluğa taşımak hem kupada finale taşımak, yarıştığınız tüm kulvarlarda ezeli rakiplerinizi geride bırakmak, bunlar herhalde işin psikolojisi açısından da fevkalade kıymetli. Hocanın kariyeri açısından da muazzam olacak.
Sadece o değil Mustafa. Ee, sezon başında kimse Beşiktaş'tan şampiyonluk beklemiyordu. Sergen'in içini bilmiyoruz. Kafasındakini bilmiyoruz ama o da bunu söylemiyordu. Yönetim dahil. Niye? Çünkü e, sakatlığı bilmeceye dönüşen Aboubakar almış. E, son dakikada işte bisikletle yetiştirilen Ghezzal ve Rozier var. Ne olduklarını hiçbirimiz tam olarak bilmiyoruz. Ne verebileceklerini isterlerse dünyanın en iyi oyuncuları olsun. Takıma uyum diye bir şey de var. E, Trabzon'da galibiyetle başlamasına rağmen e, kimse Beşiktaş'ı ligin favorisi olarak görmedi. Ama hep üzerine koyarak gitti Sergen Yalçın ve bence en saygıdeğer kazanımı şu oldu Beşiktaş'ın. Beşiktaş bir oyun koydu ortaya.
Evet.
En, en saygıdeğer değer e, oluşum, üretim, verim budur. Beşiktaş'ın ortaya bir oyun koyması ve herkesin e, taraflı tarafsız Beşiktaş'ın oyununa saygı duyması. Sergen'in başardığı en önemli şey bu. Sergen figürü bana göre bu sezondan bize kalacak olan e, bu sezonun bir Sergen Yalçın sezonu olduğu gerçeğidir. Ben e, hep söyledim, o yüzden sakınca görmüyorum tekrarlamakta. Beşiktaş'ın içeride Fenerbahçe ile bir bir berabere kaldığı gün bence şampiyon olduğu gündü. Yani Fenerbahçe'nin bir çıkış göstereceği çok aşikardı çünkü çok kaliteli bir kadro. Eğer o maçtan galibiyetle çıksaydı Fenerbahçe sürükleyen, sürklese eden ligi o olabilirdi. Ama o maçı kaybetmeyerek, yani seksen sekizde yemiş olsa da Beşiktaşlılar hani üzüldüler ya, yedik işte yoksa lig bitiyordu filan. Yo, beraberlikle çıkarak sahadan Beşiktaş o gün şampiyonluğu zaten bana göre kazanmıştı. Ama e, hep söyleye geldiğimiz Beşiktaş'ın şampiyonluktan daha kıymetli olan kazanımı Sergen Yalçın'la bir oyun sahibi olmaktır. Bu sene şampiyonluğu kaybetse bile seneye o oyun üzerine koyarak gidecekti. Yani o e, anlamda Beşiktaş'ın önünün açık olduğunu düşünüyorum ben. Eğer kendi kendilerini sokma gibi akreplik gelenekleri çıkmaz da bizim kulüplerimizde genelde bu olur. Kendi kendilerini rahatsız etmezlerse e, önümüzdeki birkaç yılın Sergen Yalçın'la devam edilebildiği ölçüde ve e, takımın ihtiyacı olan transferler yapılabildiği ölçüde Beşiktaş'ın yılları olacağını düşünüyorum ben.
Öyle bir çağa başlıyoruz artık diyorsun.
Yani birkaç yıl sürer. Çünkü Sergen e, bir akıl koydu. E, üçlük, dörtlük adamlardan beşlik, altılık verimler aldı. Ve bu verimliliği e, maç maç yapmadı, sezona yaydı. Yani önemli olan budur. Yani ustalık e, şey derler hep. Bir ustanın çırağına aktarması gereken en önemli bilgiyi e, aslında en önemli bilginin aktarılamayacağı gerçeğidir. Şimdi Sergen sanki o aktarılmayan en önemli bilgiyi içinde alarak doğmuş. Ben onu hissediyorum. Yani yoksa ya Necip geçen haftaki maçta on numara gibi oynadı. Ya hiç sıfır hata. Kim hazırlıyor onu? Kolay değil. Mesela bugün Beşiktaş'ın şuyu eksik, buyu eksik. Ya bıraksınlar Sergen'e, Ahmet Nur Çebi'yi koyar santrfora gene kazanır maçı. Öyle bir oyun inşa etti ve ona herkesi inandırdı. Ha şey de söyleniyor. E, Trabzonsporlu arkadaşlarım özellikle diyor ki abi Sergen'i çok seviyorsun ama o da işte hakeme diyor, bunu diyor, şunu diyor. Ya evet haklı arkadaşlarımız ama Türkiye'de teknik direktörlük profilinin çıkarırsak eğer bir ansiklopediye madde alarak dönüştürürsek orada deriz ki işte bir şunu yapar, taktik verir, üç hakemlerle dalaşır, dört medya üzerinde hesaplaşma yapar. E Sergen de oyunun nasıl oynandığının farkına vardı bence. Bunu bilerek yapıyor. Yani içinde ol, içinde taşıdığı bir şey değil o. Hakeme sallamak, şuna sallamak. Baktı ki Türkiye'de yoğurdu böyle yeniyor. Bu makbul. Ben de o şekilde yiyeyim dedi. Ben Sergen'in olgunlaştıkça o içi ve dışı bir adam e, modeli olarak Türk futboluna çok daha büyük bir rol model olacağını düşünüyorum.
Ya dün Ergin çok güzel bir şey söyledi. Yani hepimiz Finlandiya'dan geldik ve Sergen Yalçın'ı yadırgıyoruz gibi yani bir durum var ama <laughs> öyle değil.
Biz Norveç asıllıyız.
Hani herkesin e, e, konuştuğu, daha doğrusu herkes hakemleri konuşuyor.
<laughs> Çok güzel demiş Ergin.
Sergen Yalçın konuşunca belki biraz daha fazla konuşuyor gibi geliyor. Öbür taraftan yönetimler çıkıp videolarla toplantılar yaptılar. Hani pozisyon pozisyon teknik yani hayır yani bunu yönetimler de yapıyor, teknik adamlar da yapıyor.
Tabii çok uzun bir süre değil bu yapıldığı bir de. Çok kısa süre önce.
Yapmayan yok. Herkes bunu nihayetinde yapıyor. Peki e, Hatayspor maçı.
Evet. Ee, Beşiktaş adına kolay gözükmeyen bir maç. Tabii karşı tarafta Hatay olduğu için Sergen Hoca'nın e, son maç öncesi yaptığı Ömer Erdoğan'la alakalı ifadeleri, işte cumartesi görüşeceğiz, düelloya davet edercesine ifadeleri biraz sanki rakibi de tetikleyen açıklamalar bunlar. Yani evet, Beşiktaş motive bir şekilde maça çıkacak. Şampiyonluk yolunda artık kalan maçlarda iki galibiyet bile onları çok farklı bir noktaya taşıyabilecek ama e, rakiple alakalı cumartesi günü görüşeceğiz tarzında ifadeler kullanmak e, sizin karşınıza belki üç puan için gelmeyecek rakibi bile daha da tetiklemiş oluyorsunuz. Yani bu bunlar
Ama Sergen, Sergen Hoca'nın orada Tamer şeyi diyor hani E, hangi mahfillerden motive edildiğini biliyormuşçasına onu söylüyor.
Bunu işte ifade ettiğiniz zaman rakibin kendisini motive etmesine bir ekstra bir sebep koyuyorsunuz ortaya.
Evet. Ama işte Sergen'in,
Yani sahaya çık, yani ben Sergen Yalçın rakibi olsam, Sergen Yalçın böyle bir ifadede bulunsa bana karşı, ben Ömer Erdoğan olarak takımı bu yönde ekstra bir motive ederim.
Çünkü bahsi geçen Ömer Erdoğan açıklaması da gayet naif bir açıklama. Kendi oyunumuzu oynayacağız. Kazanmak için sahaya çıkıyoruz. Sezonun ilk gününden beri.
Ben fazla bir alınganlık sezdim burada Sergen Hoca'dan.
Yine onu yapacağız diyor.
Çünkü bu kadar fazla alınganlık işte bu şekilde çatışmaya sebebiyet veriyor. Şimdi yes. Ömer Erdoğan'ın bir hitabı da yok. Doğal olarak kazanmak için geleceğiz vesaire de maçından sonra Beşiktaş maçını yorumluyor. Muhtemelen bir soru soruldu ki Beşiktaş maçıyla alakalı. O da Beşiktaş maçıyla alakalı cevap vermiş. Sergen Hoca da diyor ki niye Beşiktaş maçını hemen orada böyle kazanacağız falan diye konuşuyor diye bir ifadesi var. Ya tabii ki kazanmak için çıkacak sahaya Ömer Erdoğan. Kariyerinin böyle zirve yaptığı dönemleri yaşıyor. Daha da yukarılara çıkmak için bu böyle maçları geçmesi gerekiyor. Sergen Yalçın'ın bugün Sergen Yalçın olarak adlandırılmasının, teknik adam olarak adlandırılmasının sebebi bu tarz büyük maçlardan çıkarttığı puanlardır. Bu kendisini bu seviyeye itti aynı zamanda. Sadece Beşiktaş'ın geçmişten gelen bir efsanesi olması değil, aynı zamanda diğer takımlarda, Yeni Malatya'da, Alanya'da bu tarz büyük maçlarda gösterdiği performans sebebiyle baktığımız zaman Galatasaray'a, Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye karşı Sergen Yalçın, Trabzonspor'a karşı topladığı çok fazla puan var diğer takımlarda.
Tabii.
O yüzden de buraya itti. Şimdi Ömer Erdoğan da doğal olarak bunu isteyecek. İstemeyecek mi? Beşiktaş'a gelirken kazanmak isteyecek. Kendi vitrini için aynı zamanda. Ve siz yaptığınız açıklamayla rakibinizi hafta boyunca motive etmiş oluyorsunuz ekstra. Tetikliyorsunuz.
Ömer Erdoğan'ın yaptığı açıklamada e, bir şey yok, doğal, fakat e, bizim anlamakta zorlandığımız şu bence.
Çok doğal bir açıklama.
Biz e, Sergen'den de e, normal bir insan tepkisi bekliyoruz. Sergen normal biri değil. Sergen e, Vardy, Leicester'ın Vardy'si neyse o. Sergen George Best neyse o. Yani George Best hani on beş dakika sigarayı bıraktım, hayatımın en kötü dönemiydi diyor. O, en kötü on beş dakikasıydı. O kumaştan bir adam. Sergen bizim e, normal e, sınırlar içinde değerlendirdiğimizde çok da tarif edebileceğimiz bir figür değil. Sergen sıra dışı bir adam. Fakat sıra dışılığı aslında sıradanlığında. Serde, Sergen sıradanlıkta, doğallıkta, içi dışı bir olmakta sıra dışılığa keşfetti aslında. Biz onu sıra dışı diye niteliyoruz. Aslında son derece doğal bir adam. İçinde ne varsa onu söylüyor. En sonunda söyleyeceğini de en başta söylüyor. Şu Ömer Erdoğan açıklamasından aslında Sergen'in e, ikinci hesapları olmayan, e, hesap yapmayan bir adam olduğunu görebiliriz. Ne diyor? Ömer Erdoğan öyle bir şey diyor. Hemen bir saat sonra yetiştiriyor. Cumartesi görüşürüz. Ya bu aslında sokaktan gelen bir dil, sokak dili ve benim hoşuma gidiyor şahsen. Ömer Erdoğan da tersi olsaydı, Ömer Erdoğan deseydi yine hoşuma giderdi. Çünkü futbol böyle güzel. Futbol Hani diyoruz ya, arsaların futbolunu yaşamak ve yaşatmak istiyoruz biz. Borsaların futbolunu değil. E, Sergen arsa futbolunun adamı. E, zaman zaman böyle şeyler, ne diyelim, falsolar, küçük kıymıklar olacak ki güzelliği bu zaten. Tuzu biberi. Yeter ki kişiliğe saldırıya dönüşmesin. Kişiliklere zarar verici söylemler kullanılmadıktan sonra ben sonuna kadar Sergen'in arkasındayım. Hep böyle gitsin yani.
Ömer Erdoğan Hoca için de bir talihsizlik tabii.
Evet ya, geçmiş olsun Ömer Hoca'ya da.
Ee, geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha iletelim Ömer Hoca'ya. Hani Sergen Hoca'nın bu muazzam çıkışı olmasaydı, şu kadroyu buraya getirmiş olmasaydı tartışmasız sezonun teknik direktörü Ömer Erdoğan'dı. Benim oyum Ömer Erdoğan'aydı ama şimdi Sergen Hoca'nın şampiyonlukla taçlandırırsa Sergen Yalçın Ömer Erdoğan arasında herhalde
Aynı fikirdeyim. Ya Hatayspor'da iyi bir, şahane bir futbol aklı var Mustafa. Hem doğru adamları bulmuşlar hem doğru hocayı bulmuşlar ve çok iyi gidiyorlar. İlk on birde Türk yok ama Afrikalılar da bizim çocuklarımız yani <laughs> fark etmiyor.
evet.
Ama doğru adamları bulmuşlar ve futbolu çirkinleştirmeden bir sezon yaşattılar bize. Bundan sonraki maçları ne olursa olsun ben futbol sever olarak e, Hatayspor'u kim inşa ettiyse onlara teşekkür etmeyi borç biliyorum.